Evet değerli dostlar, bugün Antalya, Aksu, Kurşunlu'dayız. Şu anda Türkiye gündemi biliyorsunuz ki enflasyon. Yani enflasyonun ana sebebi e, maliyet enflasyonu e, düşürmeden e, tüketici enflasyonunu düşürme şansımız yok. Ondan dolayı biz olayı kökünde araştırmak ve bu konuyu derinlemesine incelemek için e, üreticilere indik. Üreticilerdeki sorunları, üreticilerdeki yapılan çalışmaları ve maliyet enflasyonları gündeme getirip, yani sebzenin, meyvenin, işte gıdanın raflarınıza geldiğinde neden fiyat yükseltisi olduğunu ve enflasyonun ne kadar bu kadar yüksek olduğunu beraber analiz edelim diye konuyu derinlemesine incelemeye ve irdelemeye karar verdik. Şu anda Ünal kardeşimle beraberiz. Kendisi biber üreticisi.
Merhabalar.
Bu serada maliyet enflasyonunu şöyle biraz inceleyelim istedim. Kendisine soralım. Değerli dostum, geçen senelerle bu seneyi kıyaslayacak olursak e, seradımızdaki fark ya maliyet enflasyonunu bizimle paylaşır mısınız?
Geçen yıl biz sezon e, bittiğinde borcu bitirip e, yeni sezona yüz yüz elli bin lira gibi bir borçla başlamıştık.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene maalesef e, bu borç ikiye katlandık. E, üç yüz üç yüz elli bin liraları buldu. E, dikimden bu tarafa e, artık ülkedeki e, dolar demeyi sevmiyorum ama e, T L olarak harcadığım parayı o günkü kurla dolara çevirip defterime nota, not aldım.
Hı hı.
Resmen bir <laughs> ekonomist olduk artık bu memlekette. Maalesef e, yaklaşık buraya on beş bin on altı bin dolar beş bin metrekare alana biz fidanın toprak hazırlığıyla başlayıp bu hale gelinceye kadar aşağı yukarı on beş on altı bin dolar para harcadık.
Hı hı. Şimdi kıyaslamayı şöyle yaparsak daha iyi olur. Geçen sene fideyi kaçtan alıyorduk? Bu sene kaç T L'den aldık? Yani bizim insanımızın e, rahat bir şekilde algılayabilmesi için bizim doğru bir e, mesaj vermemiz lazım. Mesela biber fidemiz geçen sene kaç T L'ydi?
yedi T L'ydi. Bu sene e, on beş liralardan bahsediyorlar.
on beş T L.
Daha, daha netlik kazanmış değil.
Hı hı.
on beş liralardan bahsediyorlar. Daha da üzerine çıkacağı söyleniyor.
Evet.
E, artık biz de e, şaşırmış durumdayız. Bizler insan sağlığıyla oynadığımız için biyolojik mücadele ediyoruz. En büyük sıkıntılardan birisi de bu. Biz en az ilaçla üretimi yapmak için buraya altı bin üç yüz lira, altı bin beş yüz lira aralığında bin metrekare yer için böcek parası ödüyoruz.
Evet.
Ve En büyük sıkıntılardan birisi bu bence. Bu böcek parasını biz geçen sene iki bin beş yüz üç bin lira ödüyorduk.
Yani organik şeyin e, sebzenin bir bedeli var diyorsunuz, doğru mu?
Dönüm, evet, bir bedeli var. Yalnız biz bunu satarken biz bu ödediğimiz farkı fiyatta yansımıyor. Ve bu da benim üreticimi e, böceksiz üretime mecbur kalıyor üreticim. Yani başka çaresi yok insanın.
Hı.
Şimdi adam böcek koyuyor, e, diğer üreticiden dönümde altı bin lira yedi bin lira fazladan para harcıyor.
Hı hı.
Diğer adam basıyor ilacı geçiyor. O da aynı paraya malı satıyor.
O zaman e, şu farkındalığı oluşturmamız mı lazım? Yani e, hallere giden e, sebzelerin analizden geçmesi lazım diye düşünüyorum, doğru mu?
E, sebzeler analizden zaten geçiyor. Analizden geçmeden e, bir satış e, söz konusu değil. Hani
Peki ondan bunu nasıl ayırt edemiyorlar o zaman?
nasıl ayırt edemiyorlar? Üretici ilaç atıyor, hasat süresine dikkat ediyor.
Hı hı.
E, hasat süresine dikkat ettiği için atıyorum adam ilacı attı. Hasat süresi ruhsatlı ilaç kullanırsa üç ile yedi gün. Ama biz hiç ilaçsız üretim hedefli, hedefliyoruz bu serada.
Evet.
Yani bunun ülkemiz için e, olmazsa olmaz diye düşündüğümüz için biz biyolojik mücadeleyi tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, bu mücadeleyi tercih ederken bir bedel ödeyip yani en azından bizim sattığımız üründe fiyata yansımasını istiyoruz. Hani bunun teşvik edilmesini istiyoruz. Ha, devletimiz biz, bunun için destek veriyor. Allah razı olsun, destek vermiyor değil. Fakat e, destek artan enflasyonun karşısında komik bir rakamlar var.
He, şimdi şeyi soracağım bir de ben. Üretim enflasyon çok önemli. Şu anda burada e, gördüğüm kadarıyla yakıt kullanıyorsunuz.
Kömür.
Kömür kullanıyorsunuz serayı ısıtmak için.
Evet.
E, onda mesela geçen seneki maliyet neydi? Bu seneki maliyet ne?
E, biz geçen sene yaklaşık beş bin liraya falan aldığımız kömür bugün sekiz bin lira tonu.
Hı hı. sekiz bin lira tonu.
Aynen.
Evet. Onun haricinde şimdi tek tek gidelim. İlaçlama veyahut da gübreleme konusunda şu anda e, maliyet enflasyonumuz ne oldu?
Gübreleme konusunda gübre fiyatlarında e, geçen yıl aldığımız fiyatlardan yalan söylemeye gerek yok. Hemen hemen aynı gübre. Bizim kullandığımız gübre, biz stoklu çalıştığımız için, stoklu aldığımız için e, çok büyük artış oldu dersek, artışlar oldu.
Hı hı.
Yeni yeni başladı artışlar.
Evet.
Biz aldık ama hani ondan önce aldık çok şükür.
Anladım.
Ama cebinde parası olmayan üreticim maalesef e, yararlanamadı.
O o o e, şeyden e, anladım.
O artışlardan e, müthiş şekilde yara aldı.
E, Şimdi onun haricinde bu- sadece bunu üretmek yetmiyor arkadaşlar. Hasat, işçilik e, maliyeti var.
İşçilik geçen sene heh, en önemlisi iş, en önemlisi işçilik arkadaş.
Bu çok önemli. Evet.
Geçen sene biz iki yüz elli liraya, üç yüz liraya yövmiyeci çalıştırırken bugün dört yüz elli lirayla başladı. Bugün altı yüz lira, yedi yüz liralar bir işçinin yövmiye maliyeti. Artı yerli işçi bulmak zor. Ee, Suriyeli e, Afgan işte o da ayrı bir sıkıntı.
O da ayrı bir soru işareti.
Adamlar e, akşam olsun yevmiye de olsun mantığıyla çalışıyorlar. Hani e, serayı adamlara devretsek daha mı karlı olacağız diye bazen düşünmüyor değiliz.
<laughs> Evet, o da güzel.
Bir, o yüzden biz e, üretim modelimizi çok fidan dikip çok işçilik yapmaktansa fidan sayısını azalttık.
O da güzel. Hı hı.
İşi aile üreticiliğine çevirdik. Ha, yapmak istesek burada otuz dönüm yerimiz var. Daha çok üretim yapabiliriz. Ama üretip
Üretim maliyeti yüksek olduğu için.
üretim maliyeti yüksek. Geçen sene benim borcum yüz bin liraydı. Bu sene oldu üç yüz bin lira borcum.
He,
Niye? E, çıkamıyoruz artık işin içinden.
evet.
Hani e, gidişat, bir de pazar.
Ama ama şu anda verdiğiniz mücadeleden dolayı bir çiftçi olarak sizi tebrik ediyorum. Onun haricinde değerli dostlar, e, ben evet,
Ama şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Hani gelecek sene belki bu üretimi yapamayacak duruma gelebiliriz. Niye derseniz bizim burada anamız babamız komisyonlarımız. Allah razı olsun. Komisyonumuz bize eğer fidan, ilaç, gübre desteği, parasal yardım yapmamış olsa biz sezon bittiğinde borcumuz bitiyor.
yeni sezona yeni borç açıyoruz.
Yeni sezona tekrar borçla giriyoruz. Eğer ki arada komisyonumuz bizim arkadaşlar bu artan enflasyonda ben size nakit ve çek yardımı yapamam derse gelecek sene ülkeyi büyük sıkıntılar bekliyor.
Anladım.
Bu seracılık özellikle öyle tarla ekimiyle, üretimiyle alakalı bir şey değil. Çok arada dağlar kadar maliyet farkları var.
Evet.
Kesinlikle tarla üretimiyle serayı kimse kıyaslamasın.
Yo, onu zaten e, görüyoruz. Gezdiğimiz yerlerde de seracıların yapmış olduğu çalışmaları.
Hani e, eğer ki üreticiye eğer bizim komisyonlarımız e, maddi destek sağlamazsa bizim bugün komisyonlarımız e, tarım kredinin yapmadığı, devletimizin e, bizim e, Ziraat Bankamızın yapmadığı işleri Allah razı olsun komisyonlarımız yapıyor.
Hı hı.
Antalya'da Allah razı olsun komisyonlarımız üreticinin yanında, fakat o insanlar da bir ticaret erbabı, böyle bir zarara katlanabileceklerine gelecek yılda zannetmiyorum. Hani ya düşün, adam bankadan kredi çekiyor.
Ha, size para temin ediyor.
Tabii ki canım. Yani şimdi bu adam varıp da
He, o tehlike. Şimdi e, faizin de tavan yaptığı bir dönemde e, evet.
artık gelecek sene o yardımı yapabileceklerini zannetmiyorum. Bunu da ülkemiz için büyük bir tehdit olarak görüyorum. Hani e, gelecek sene hani çok güzel şeyler açıkçası söylüyorum. Üretimde göremiyorum. Üzülerek söylüyorum bunu. Eğer ki biz bu üretim maliyetleri konusunda Üret
Buradan, buradan biz özellikle yöneticileri uyarmamız e, gerekiyor. Bu iyi bir e, aracılık yapmış olacağız bu sayede. E, üreticilerimiz desteklenmezse, yani e, raflarımızda arkadaşlar sebze, meyve, gıda, tahıl bunların hiçbirini göremeyebiliriz. E, onun için bu uyarıları dikkate almak zorundayız. E, maliyet enflasyonu maalesef e, tavan yapmış durumda. E, bundan dolayı da üreticilerimiz sıkıntı çekiyor. E, bunlara el atılması lazım. E, çünkü gıda her şey demektir. Gıda eşittir insan demektir. İnsan gıdasını almadığı zaman sonuçları çok, bedeli çok ağır olur. Ee, onun için üreticilerimizi mutlaka mutlaka desteklemek zorundayız. Sadece burada bu ürünü üretmek de yetmiyor. Biliyorsunuz bunun bir de nakliye e, olayı var.
nakliye bedellerinden dolayı ihracatın bile e, yapılamayacağı söylentileri var şu anda Antalya'da.
Evet. Evet.
Hani
Nakliye, nakliye biliyorsunuz şu anda çok çok sıkıntılı hale geldi.
navlun bedelleri çok sıkıntılı, tırların e, nakliye bedelleri çok sıkıntılı olduğu için bizim bu ürettiğimiz ürünü biz Rusya, Avrupa ülkelerine gönderiyoruz.
Hı hı.
Eğer ki e, nakliye bedelini üzerine ekleyince Avrupa'da biz diğer İspanya şu bu ülkelerle rekabet edemezsek kimse kusura bakmasın ama e, gelecek sene e, üretici bulmak çok zor. Daha önce ben bu filmi hayvancılık yapıyordum. Daha önce büyükbaş hayvancılık yapıyordum.
Hı hı.
Orada da e, belirtmiştim. Arkadaşlar bugün hayvan üreticimize sahip çıkmazsak e, eti ve sütü sofralarımızda göremeyiz demiştim ben bundan üç dört yıl önce. E, ve bugünkü hayvancılıkta et ve süt krizlerinin biz ta o zamanlar gördük ama yetkililer sağ olsun bir kepek eken vardı. E, bizim ocağımızı söndürdü.
<laughs> Şükür gitti. Evet.
Allah onu bildiği gibi yapsın diyorum. Görev ve yetki sahibi insanlar işini hakkıyla yapmıyorlarsa ben bir vatandaş olarak onlara kesinlikle kesinlikle hakkımı helal etmiyorum arkadaş. Bu iş memleket, memleket, memleket meselesi.
Sonuna kadar katılıyoruz üreticimize. Evet.
Ben karnımı bir şekilde burada arkadaş bir sıra ekerek vallahi doyururum, billahi doyururum. Ama şehirdeki benim vatandaşım vay haline. Hele ki bizim ürettiğimiz ürün bu ülkeye döviz kapısı.
Evet.
Eğer ki benim ülkemin bugün döviz sıkıntısı varsa devletimden benim tavsiyem inadına biz yurt üretmeliyiz.
Üretmeliyiz. Evet.
İnadına yurt dışına e, gıda satmalıyız. Yurt dışına döviz, ülkemize döviz girmesini sağlayacak ürünlere yönel, yönlendirmeliyiz çiftçimizi ki çiftçimiz para kazanırsa bizim bu sattığımız malın yamuğu oluyor ama aynı üretim.
Hı hı. Evet.
Sadece ağacın dalına sıkışmış yamulmuş meyve.
Hı hı.
O yamulmuş meyveyi iç piyasaya çok uygun fiyata biz bunu verebiliyoruz. Niye? Çünkü ihracata sattığımız maldan para kazanırsak veriyoruz.
Anladım.
Kazanamazsak ihracatta da mal veremeyeceğiz.
Anladım.
Sonra Sonrası yok maalesef. Sonrası.
Evet, e, bir dokunduk, bin ah işittik. Ama e, umutsuz değiliz yine de. Umut var olmak zorundayız. Çünkü biz bu ülkenin sahipleriyiz. Biz bu ülkeyi ayakta tutmak için mücadele etmek zorundayız. Ee, onun için değerli dostlar, sizler adına maliyet enflasyonunu bugün gündemimize aldık ve üretici kardeşimizden geçen seneyle bu seneyi kıyaslattırdık. Şu anda da e, görmüş olduğunuz gibi e, çalışmalar devam ediyor. Ama maliyet enflasyonu olayını e, mutlaka mutlaka bizim kamuoyuna doğru şekilde anlatıp e, tüketim enflasyonunun e, ana temelinin maliyet enflasyonundan kaynaklı olduğunu e, bildirmemizde fayda var. Bunun için de devlet yetkililerimiz, tarımla ilgilenen Tarım Bakanlığı bu konuya el atmalı ve çiftçilerimize maliyet enflasyonu konusunda destek çıkmalı ki tüketim enflasyonunun önüne geçebilelim. Evet değerli dostlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz üreticilerle bu tarz sizleri bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun.